Merhaba arkadaşlar. Bugün Tuzla'da Şelale Park'a geldik. Piknik yapmaya. Şey gösterelim. Hacivat. Ulubatlı Hasan. Yiğitler Yiğidi Hasan. Evet arkadaşlar. Şimdi Keloğlan'ın yanına geçiyoruz. Dur dur. Evet arkadaşlar. Keloğlan'ın yanına geçtik. Şöyle. Benim güneşim. Eşeği de burada var. Karakaçak. Ve yaşlı anası. Ne haber? Evimin içine girelim. Hiçbir şey yok. <laughs> Kuyuya bakmayın. Binecek mi? Nasrettin Hoca. Nereye gösteriyor? Tamam. Evet arkadaşlar. Nasrettin Hoca şeye ters binmiş aşağı. Bunu çıkabilir miyiz? Sana çıkabilir miyiz?
Ama istiyorsan ona çıkabiliriz.
Hayır ben
Keloğlan'ın eşeğine.
Buradaki eşekle oradaki eşek aynı ya. Değil mi?
Hı hı, benziyor.
Şimdi durdur. Evet arkadaşlar neydi bunun? Karagöz ve Hacivat'ın yanına geldik. Gerçekten de sakalları çok uzunmuş. Ama maket olduğu için o kadar da uzun değil. Şimdi annem size turizmin anlamını söyleyecek. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Gargamel'in yanına gideceğiz. Burayı durdurma. Şimdi giderken çekelim biraz daha.
Salıncak da var. Burada parkur da var.
Atlaya atlaya gidiyoruz. Evet.
Tamam.
Böyle yap. Evet arkadaşlar. Postacı Şirin. Üstünde P yazıyor. Şapkasında. Bu neydi? Kitap okuyan Şirin mi?
Hı hı.
Heh. Bir de aşçı Şirin. <laughs> Burada Şirin'e. Şirin kaldı. Evet arkadaşlar. Evin içine girdim. <laughs> Şimdi buradayım. <laughs>
Bak Şirin Baba da var.
Ha, Şirin Baba. Heh. Burada. Şirin Baba. Evet. Bak. <laughs>
Neydi bunun adı?
Evet. Azman mıydı?
Evet, Azman'dı galiba.
Ben Garfield diyorum. Da oğlum da. Evet arkadaşlar. Şimdi durdur, çardağa geçelim. Evet arkadaşlar, parka geldik. Sen de uzaktan parkı göster. Kayıtta değil mi? Şimdi arkadaşlar benim koşuşumu göreceksiniz. Allah. Evet arkadaşlar, parka geldik. Tırmanma aleti var.
Salıncağa binmek ister misin?
Evet, dur dur. Sallaya sallaya, tamam mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, salıncağa bindim. Şimdi annem beni sallayacak. Kayıtta mı? Evet arkadaşlar, bindim. Ama çok alçak. Ayaklarım sürtünüyor falan. Tabii artık 9 yaşındaki bir çocuk olduğum için çok küçük geliyor. Of be, sonunda montsuz dolaşmak. Tamam, şimdi başka bir yere geçelim. Dur dur. Salla.
Çekiyorum.
Evet arkadaşlar. Şuna çıkalım.
Geliyorum. Uy! <laughs> Evet arkadaşlar çok iyiydi. Şimdi dur dur çardağa geçelim. Evet arkadaşlar şimdi turizm gibi olacak. Şimdi bilgi evine gidelim. Kayıtta değil mi?
Gözlemevi.
Kayıtta değil mi?
Evet.
Gözleme işte uzay evi yani.
3.
Evet arkadaşlar burası <clears throat> Kutup Bilim Evi. Burada yazıyor. Covid-19 sebebiyle seanslar dışında giriş yasaktır. Seanslar en az fazla 4 kişi alınmaktadır. Maskesiz ziyaretçi kabul edilmemektedir yazıyor. Seanslar 10, sabah 10, 11, 12, 14, 15, 16 saatleri arasında açılıyormuş. Şimdi burayı göster. Burada işte uzay evi.
Planetaryum gözlemevi.
Evet ama bu da açılmıyor herhalde. Değil mi? Açılmıyor.
Evet ama biz daha önce buraya geldiğimiz için sen burayla ilgili bilgi verebilirsin.
Evet arkadaşlar burada efsane şeyler var. Nerede? Benim Armstrong'un maketini yapmışlar neredeyse içeride.
Evet, neler var? Uzayla ilgili bize bilgi veriyor.
Evet. Kutup evinde de kutup şeylerin resmi var hani.
Daha sonra ne izlemeye gidiyoruz?
Uzay filmi.
Evet, uzay filmi, uzayı tanıtan, uzaydaki gezegenleri tanıtan bir kısa bir animasyon filmi gibi kısa bir film izliyoruz, değil mi?
Animasyon gibi bir şey. Ama bir keresinde belgesel izlemiştik. Uzay belgeseli. Suyun içinde tamirat yapıyorlarmış galiba, yanlış bilmiyorsam. Suyun içinde böyle şöyle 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 şeyler yapıyorlar falan dediler çünkü.
Evet.
Evet arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Burası kapalı olduğu için başka bir zaman, açık olduğu bir zaman buraya gelip sizin için özel bir video yapacağım. Efsane şeyler var. Şimdi evet arkadaşlar buraya da detaylı bakmak için geleceğim. Video çekeceğim, vlog çekeceğim burada detaylı. Açık olduğu zaman. Burada buzul çağıyla alakalı, penguenlerin hayatıyla alakalı şeyler anlatılıyor. Hatta biz geldiğimizde şey maketi vardı değil mi anne? Penguen.
Evet.
Evet arkadaşlar, burası Şelale Park bildiğiniz gibi. Buradan Şadi Yazıcı Belediye Başkanımıza teşekkür konuşması yapmak isterim. Burayı yaptığı için teşekkür ederiz. <laughs> Doğayla iç içe oluyoruz. Böyle uzay evi ve kutup evi gibi şeylere girip de gözlemler yapabiliyoruz. O yüzden iyi bir park oldu. Güzel yani. Hem bilgi alabileceğimiz hem de eğlenebileceğimiz güzel parka şeyler yerleştirmişler. İşte bilim şeyleri. Yani gerçekten bu oraya geldiğimizde yani bunları özellikle çektiğimizde çok ilgi, yani kesinlikle çok beğeni alacaktır ve çok ilgi görecektir diye tahmin ediyorum. Evet, dur dur şimdi çardağa geçelim. Evet arkadaşlar, şu boş alanda uçurtma şenliği falan oluyor buralarda. Şöyle göster.
Evet, yazın burada değişik eğlenceler oluyor. Uçurtma şenlikleri oluyor. Ramazanlarda iftar programları oluyor.
Evet, hani tribün vardı bir tane. Orayı da gösterelim.
Tribün biraz daha ileride. Şimdi bir şeyi gösterelim arkadaşlara.
Evet arkadaşlar, şu an go kart yerine geldik. Biraz gürültü yaptıkları için bağırmak zorunda kalıyorum. Ama burada go kart şeyleri gösteriyor. Dur dur şimdi yukarıdan görünüşüne geçelim. Annem göstersin. Yani bu video için emek. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıdan görünüşüne geçtik. Terledim ben. Bu go kart değil mi anne? Go kart.
Evet.
Zannediyorum ben de ya. <laughs> Kaç saattir. Çok değişik go kart arabaları değil mi ya?
Evet, çok da eğlenceli.
Ben mi go kart şoförü olsam? Ben de. Anne direksiyon hiç kullanmıyorlar.
Kullanıyorlar anne.
Ha.
Sağa sola dönüşleri nasıl yapacaklar? Bak o dönmeleri falan nasıl yapıyorlar?
Oy, nasıl döndü böyle? Drift attı. Uş.
Bak çocuk da binmiş.
He. Bak Doktor Şadi. Evet arkadaşlar, çeşmede biraz yüzümü yıkayacağım. Çok sıcak şimdi. Açılmıyor.
Az aç.
Evet arkadaşlar, kadın. Şimdi dur dur, kesinlikle içeriden geçelim yani. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Giderken çek biraz. Aha, köpek geliyor. Köpek hoş. Nuh'un gemisi, Nuh'un. Hayvan var. Burada gemi şeklinde yapmışlar. Ve Nuh'un gemisi yazmış. O yüzden Nuh'un gemisi.
Tamam, uzaklaşma, gel. Kapalı.
Evet arkadaşlar, Nuh'un gemisine geldik. Gösterimde. Nuh'un gemisi. Şurada bir göl var, onu da göster. Ama kurumuş göl. Telefon düşürürüz falan. Aa. Şimdi durdur. Evet arkadaşlar, restorantı gösterelim dedik, göster.
Tamam.
Durdur. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Böyle vlog videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.